Saygıdeğer milletvekilim, milletvekili adaylarımız, çok değerli kaymakamlarımız, Beylikdüzümüzün ve Esenyurt bölgesinin çok değerli yurttaşları, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, ev sahipliğini bir hizmet mimarı, abimiz, büyüğümüz, hakikaten kendisini bölgesine adamış olan o güzel insan, saygıdeğer belediye başkanımız Necmi Kadıoğlu Bey'in ev sahipliğinde bizleri yalnız bırakmadığınız için şahsım adına, ailem adına ve kurumumuzun çalışanları adına hepinizi en kalbi, en samimi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Üç aylarınızı tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah memleketimizin birliği ve beraberliği, ulusumuzun yedi yüz seksen kilometre kare vatan toprağının kardeşçe yaşandığı bu cennet vatanda birliğimizin ve beraberliğimizin, ümmetimizin inşallah birliğine ve beraberliğine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Bütün ölmüşlerimizi rahmetle anıyorum ve iki hafta önce ebediyete yolcu ettiğimiz saygıdeğer belediye başkanımız Necmi Kadıoğlu Bey'in muhterem annelerini de Hak'tan rahmet diliyorum. Ebedi istirahatgahlarında Allah'tan mağfiret, Allah'tan rahmet diliyorum. Ve bu vesileyle de Sayın Belediye Başkanımızın tekrar başı sağ olsun diyorum. Sabrı cemiller niyaz ediyorum. Sevgili dostlar, bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul İktisat Fakültesini kazandığımda okulun harcını ödeyemediğim için okuyamayan bir kardeşiniz olarak sizlere sesleniyorum. Tabii belki benim ailemin, kardeşlerimin, yakınlarımın, akrabalarımın elbette bir gayreti var. Zira Her şeyin hakimi olan, lütfu keremin sahibi olan Cenab-ı Hak eğer ikram etmeseydi, lütfetmeseydi bizler bugün belki de bu ikramların, bu sahip olduğumuz değerlerin sahibi olmamış olacaktık. Bu manada sahip olduğumuz bütün değerler itibariyle bizi yaradan Cenab-ı Hakk'a yüzlerce, binlerce kez hamdü senalar ediyoruz. Şükür olsun Yüce Mevla'ya bu hamdımızı hiç eksik etmedik. Elhamdülillah. Sevgili dostlar, tabii bugün sahip olduğumuz bu değerler şüphe yok ki bir kentin vizyonunu elbette belki de bir resmi. Eğer bizler yani üreticiler, yani üreten iş adamları, istihdam üretenler ve çalışan kardeşlerimizle birlikte bir emek sarf ediyorsak, şüphe yok ki o bölgenin bu üretmiş olduğumuz emekte kesinlikle anlamlı bir karşılığı var. Ve bugün iki bin dört yılından başlayan ve bugün iki bin on beş yılına kadar Esenyurt'taki değişimi ve dönüşümü sizler de hep beraber bizlerle birlikte izliyorsunuz. Dolayısıyla bu değişim ve dönüşümde bizler de yatırımcı şahsiyetler olarak, bizler de üreten insanlar olarak elbette bu değişim ve dönüşümden anlamlı manada, olumlu şekilde nasibimizi alıyoruz. Tabii nasiplenirken bir diğer taraftan üzerimizdeki sorumluluğu elbette unutmamamız lazım. Zira doksan dört yılında harcını ödeyemediği için okuyamayan bir kardeşiniz eğer bugün Hakk'ın lütfu ve keremiyle bir imkan sahibi ise elbette bu karşılığında mutlaka bir hizmet üretmeyi de gerektiriyor. Ne dersiniz, doğru mu? İşte bizler belediye başkanımızın bize açmış olduğu bu istihdam yolculuğunda elbette nasiplenen üreticiler ve müteahhitler olarak şüphesiz bölgemize, şehrimize ve ümmetimize karşı olan, geleceğimiz nesillerimiz olan çocuklarımıza karşı ve cehaletin de yegane düşmanı olan eğitime karşı mutlaka yatırımlarımızı yapmamız lazım. Bu manada tabii eğitime özel bir vurgu var. Allah'ın Resulü kainatın efendisi eğitim adına ilim Çin'de dahi olsa gidin alın desturuyla bize eğitimin vurgusunu yapmakta, anlamlı ifadesini ifade etmektedir.
Ve diğer bir taraftan Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bana bir harf üretenin bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum söylemi herhalde birçok şeyi ifade etmektedir. Ama tarihe baktığımızda gene müderrisler, alimler ve sayısız yetişkenler, efendim Mehmet Akif'ten tutun Mevlana Celaleddin Rumi'ye kadar bize birçok öğüdü şüphesiz eğitimle vermektedir. Ve yine Resul'ün eğitimi gene seslendirerek cahilin cesareti çoktur söylemi yine eğitimin bizim hayatımızdaki önemini şüphesiz vurgulamaktadır. Sevgili dostlar, tabii sahip olduğumuz bu ikramları, bu nimetlerin farkındalığını bilen bir kardeşiniz olarak yıllardır pek de seslendirmeyi arzu etmediğim ama belki iyi örnek olur babında zaman da zamanda seslendirmekte fayda gördüğüm bir şey var. Onları birkaç başlık altında sizlerle paylaşmayı arzu ediyorum. Bir tanesi şu, yıllardır Allah'a hamdolsun kardeşlerimizle birlikte öğrenci kardeşlerimize burs veriyoruz. Belki ilk zamanlarda onlarla başladığımız ama bugün bin tane öğrenciye burs verebilen bir kurum haline gelmemizi yine Rabbin lütfuna bağlıyorum. Şüphesiz onun ikramına bağlıyorum ve gelecek nesillerimize yapmış olduğumuz bu yatırımları çok anlamlı buluyorum. Yine bir diğeri, yaşı elli ve yetmiş arası Kabe'ye gitmek istiyor, kutsal toprakları ziyaret etmek istiyor ama imkanlarından dolayı gidemiyor annelerimizi. Her yıl iki yüz adet olma kaydı şartıyla iki yüz tane annemizi Umre seyahatine gönderiyoruz. Ve bu bağlamda inşallah kayıtlı olan iki bin beş yüz tane annemizin tamamını kutsal topraklara yolculayacağız. Bu seneki kura çekimimizi de otuz bir Mayıs'ta Işıldak Kültür Merkezi'nde binlerce annemizle inşallah birlikte gerçekleştireceğiz. Sevgili dostlar, tabii şüphe yok ki sahip olduğumuz bu değerlerin belki de en kıymetli, en değerli mimarı olan değerli büyüğümüz, abimiz, belediye başkanımız Sayın Necmi Kadıoğlu Bey'e ben huzurlarınıza tekrar teşekkür ederken, şükranlarımı bir borç bilirken kendisine doğrusu Sayın Başkanım her bir ortamda bunu seslendiriyorum ve seslendirmekten de mutlu oluyorum. Belki bazı arkadaşlarımız bazen bazı ortamlarda seslendirdiğimde ya bakın Seyithan Bey yine dile getirdi de diye biliyor olabilir. Ama ben seslendirmeyi her zaman şüphesiz ki devam ettireceğim. Bir tanesi şu, Tabii bu kadar hizmet üreten bir belediye başkanı bizim de mükafatlandırmamız lazım. Kendi ölçeğimizde, kendi gücümüz nispetinde ve Sayın Başkanımıza, Sayın Başkanım ben kentime hizmet etmek istiyorum. Aslında öbür tarafta bir takım taleplerim var. Bir şeyler yapmak istiyorum, yolun öbür tarafından bahsetmek istiyorum. Ama bakıyorum ki bu olanaklar herhalde bize pek de verilmeyecek. Dolayısıyla Esenyurt'umuzda ekmeğimizi kazandığımız bu bölgede bir eğitim kurumu yapmak istiyorum dedim. Sayın Belediye Başkanımız sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bu arsa talebimizi hiç geri çevirmediler. Arsamızı bize takdim ettiler ve yirmi dört ay olmak kaydı şartıyla Sayın Başkanıma tabii ben biliyorum kendisi eğitim konusunda biraz sabırsızdır. Dolayısıyla birazdan size yani yılda nasıl olur da yirmi altı otuz altı okulun temelini atacağız ve açacağız. Bunun için bir an önce bitirmen gerekiyor diyeceklerdir. Ama yirmi dört aylık bir valiliğimizde sözleşmemiz var. Ama daha erken bir vakitte inşallah bitireceğiz ve geleceğimiz olan, efendime söyleyeyim kıymetli geleceğimiz çocuklarımızın aydınlık yarınları adına, belki bu eğitim kurumunda yetişecek sayısız vatan evladını yetiştirmek adına ben de bir an önce inşallah bitirip hizmete hep beraber açalım arzusundayım inşallah. Evet. Tabii bir diğer taraftan şunu seslendirmekte fayda var. Ben annelerimi çok seviyorum. Daha çok annelerim şu an aramızdalar. Sizin hepinizin bizim üzerimizde sonsuz emekleri var. Benim de anneciğimin şahsında hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ellerinizden öpüyorum. Ve en nihayetinde umut ediyorum. İnşallah sizlerle birlikte hem umre ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz, hem de geleceğimiz olan çocuklarımızı sizlerle birlikte inşallah yetiştireceğiz. Efendim ben tabii katılımlarından dolayı özellikle İTO grubumuza, meclis üyesi arkadaşlarımıza, efendim kaymakamlarımıza, belediye başkanımıza, saygıdeğer milletvekilimize ve milletvekili adaylarımıza ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bugün bizleri burada yalnız bırakmadınız. Evvela hepinize ayrı ayrı, şahsınızda, özelinizde teşekkürler. Tabii şeyden sonra, yani programımızdan sonra şu an şemsiyelerin göründüğü alanda inşallah bir ikramımız olacak. O ikramımızda da siz bizleri yalnız bırakmayasınız arzusundayız. Bu itibarla ben başta Sayın Belediye Başkanımız, milletvekilimiz ve tüm katılımcılarımıza, siyasi parti temsilcilerimize, hanımefendilere, beyefendilere katılımlarından dolayı teşekkür ederken hepinizi en kalbi, en samimi saygı ve sevgilerimle selamlıyor, hürmetle diliyor, hayırlı günler diliyorum.
Seyithan Bey'e teşekkür ederken değerli hayırsever iş adamımıza çiçeklerini vermek ve konuşmaları yapmak üzere müsaadeleriyle Esenyurt Belediye Başkanım Sayın Necmi Kadıoğlu'na arz ediyorum. Sayın Başkanım lütfen buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Değerli milletvekilim, çok değerli kaymakamlarımız, Büyükçekmece ve Avcılar, aynı zamanda Esenyurt kaymakamımıza vekalet ediyor. Uzaktan gelen eski milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, Büyük Beylikdüzü ve Esenyurt, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, İl Milli Eğitim'den var mı? Olması lazım herhalde İl Milli Eğitim'den. Gelmişse hoş gelmiş. Değerli muhtarlarımız, çok değerli kanaat önderlerimiz, Beylikdüzü'nden kaçak da olsa buraya gelen çok değerli gönüldaşlarımız, Esenyurt'un gönüldaşlarımız, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz bugünkü bu heyecana ortaklık, şahitlik etmek üzere hoş geldiniz, sefa geldiniz. Tabii Seyithan Bey konuştu ve yirmi dört ayla işi bağladığı gibi geliyor. Ama biz de tabii diyoruz ki evet, yirmi dört ayda iskanı açmazsan biz de okulu açmayız. Daha önce sen iskan açacağın için biz de sana diyoruz ki bunu gel aşağı çek biraz. Biraz aşağı çek, duymuyorsun beni. Telefonu bırakırsan duyacaksın. Seyithan Bey, ben sana diyorum şimdi, sen bunu on iki ay yap, kavga etmeyelim seninle. Anlaşalım, on iki ay. Hayırlı olsun, on iki ay. Bak öğrenciler buraya gelmişler, bize okul lazım diyorlar orada, değil mi? Çocuklar, okul lazım değil mi? Evet. Kıymetli hazırın, tabii şimdi basın mensupları var, onlar da hoş gelmişler. Şimdi derler ki ya işte seçim geliyor, belediye başkanı da temel atıyor derler. Ama demeyin, demeyin. Bizim şiarımızda böyle bir hani İşte karar almışlar da şu cem evlerini hemen ibadethaneye çevirelim diye bir karar almış ya. Böyle şeyler bizde yok. Biz zaten iki bin beşte bu kararı almıştık, planlara işlemiştik ama onlar yeni seçime yönelik hareketler yapıyorlar. Tutmuyor tabii, tutmayacak. Çünkü samimi olmak lazım. Ama biz sene başından beri okul temeli atıyoruz ve dört ayda rekor düzeyde bir okulu da bitirdik. Hizmete açtık. Bu saydığımız biraz önce değerli Milli Eğitim Müdürümüzün saydığı okullardan, yirmi altı tane okuldan bir tanesinde, iki tanesinde hatta eğitimi açtık. Onun için bugünkü temel atmayı da ve bundan sonra biz daha sekiz tane daha okul temel atacağız. sekiz okulun temelini ve diğer açılışlarımızla beraber devasa şehir parklarımız, yirmi iki tane açılışta biz bu yirmi dokuz Mayıs'a kadar, yani seçim yasaklarına kadar açacağız ve halkımızın istifadesine sunacağız. Değerli hazırın, eğitim çok önemli. Onun için yirmi altı tane hayırseverimizle oturduk, anlaştık, konuştuk, protokollerimizi yaptık ve maddi durumlarının planlamasına göre de temeller atıyoruz. Şu an itibariyle sekizinci bu yedi tane okulumuz temellere atıldı ve dört tane okulumuzda inşaatı devam ediyor. Onların da daha temel atma programını yapmadık. İşte dediğim gibi yapacağız. Biz ülkemizin her alanda, eğitimde, ülkenin gelişmesinde, kentsel dönüşümde ve şehirleşmede her alanda olduğu gibi yerel yönetimlere bir noktaya gelmesini şiar edinmişiz.
Behzat, Behzat sen misin? Efendim? Behzat kim? Ben.
Onun için de yolumuza devam ediyoruz.
Sen Seyithan'la kürsüden konuşurken arkasından çektin mi burayı?
Ama birileri tabii biliyorsunuz hemen çıkıyorlar.
Arkasından. Çok fazla fotoğraf var. Çok fazla.
İşte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Özellikle seçim döneminde daha önce yerel yönetimlerde gördük. Atıyorlar, tutuyorlar ama yetki ellerine geldiğinde de sanki hiç söylememiş gibi, yüzleri kızarmamış gibi milleti de enayi zannederek bol keseden vaatleri sallıyorlar. Yaşımız altmış. Biz daha önceki siyasilerin, politika yapanların seçilmek uğruna attıkları, tuttukları, iki anahtarları, dört anahtarları kim ne veriyorsa ben de yüzde beş vereceğim, bunları çok gördük.
Bunların hep safsata olduğunu, yalan olduğunu, milleti kandıran sözler olduğunu gördük. Ve diyorum ki ey aziz millet, bak bugün Çanakkale şehitleri için dünyanın liderlerinin büyük bir kısmı barış için buraya geldiler. O savaşı barışa döndürmek için geldiler. Bu ülkenin şehit kanları ve onların çocukları sizlersiniz. Bu ülkeyi kanla sulayarak, kanlarını dökerek bağımsızlığı elde edip onuru yaşayan bir millet haline getiren insanların çocukları sizlersiniz. Aldattığınız, bir kere aldatıldınız, bir daha sakın aldatılmayın. Bugünlerde Ankara'ya havaalanına bir sürü insan gelip uçaklardan iniyor. Çantalar ellerinde, beş yıldızlı otellerin lobilerinde oturuyorlar, siyasilerle konuşuyorlar. Bunlar hep yabancı ha. Bu gavurlar geliyor. Peki o lobilerde bizim siyasiler ne konuşuyorlar? Kendilerine göre bir şeyler çatıyorlar.